Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba TV'de HDMI sorunu nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. HDMI kablonuzu öncelikle kontrol etmeniz gerekiyor. Kabloların sağlam olduğundan ve doğru şekilde takıldığından emin olun. Ayrıca kabloların toz veya kirlilikten arındığından emin olmak için kabloları temizleyin. Eğer kablolar düzgün bir şekilde takıldığı halde sorun hala devam ediyorsa TV'nizin HDMI girişini kontrol edin. Bazı Toshiba TV modellerinde HDMI girişleri belli işlevlerde atanabilir. Menü ayarlarından bu ayarları kontrol ederek HDMI girişini doğru bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Kumandanızdan da doğru HDMI butonuna bastığınızdan emin olun. Bu şekilde HDMI sorunu aslında bu adımları takip ederek rahatlıkla çözebilirsiniz. HDMI kablonuzun da çalışır durumda olduğundan mutlaka emin olun. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.